Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kalfaköy'deyiz. Gönen'e en yakın köylerden birindeyiz. Ee, burada üç adet yüzde kırk imarlı arsalarımız var. Arsalarımızın metrekaresi altı yüz yirmi iki metrekare, altı yüz yirmi dokuz metrekare ve yine altı yüz yirmi iki metrekare olarak değişiyor. Tabii bunlar beş on metrekare oynayabilir. Ee, tam tapularını e, bize ulaşan müşterilerimize rahatlıkla gönderebiliriz. Şöyle arsamız iki tane yola cephe. Kameralarımızda görüyorsunuz zaten. Arkamda gördüğünüz üzere arsamız dümdüz. Ee, karşıda bir köy manzarası var. Dediğim gibi üç adet arsamız satılık burada. Hepsi yüzde kırk imarlı. Ben şöyle telefonu alayım. Tam size yolları tekrardan göstereyim. Evet, şöyle kamerayı aldım. Zaten arsalarımız çift yola cephe. Şurada bir resmi yolumuz var. Bir de burada bir resmi yolumuz var. Zaten aracımız da köyün dibinde olduğu için dibine kadar geldik yerimizin. Şöyle yer zemini olarak dümdüz bir yapıda yer alıyor. Ee, karşıda köy görünüyor. Görünen köy Gökçesu Osman Pazar Köyü. Şu an biz Balıkesir Gönen Kalfaköy'deyiz zaten. Ee, Kalfaköy Gönen'e en yakın köylerden biri. Gönen'e yaklaşık beş kilometre mesafedeyiz. Ee, şurada görünen yol asfalt, Manyas Gönen asfalt. Araçlar geçiyor zaten. Drone'da da tam net olarak göreceksiniz asfaltı, karşıdaki köyü, bu köyü. Arazinin sınırlarını aynı şekilde. Arazimiz dümdüz. Buradan üç adet arsa çıkıyor. E, arsalarımız yaklaşık altı yüz yirmi iki metrekare, altı yüz yirmi dokuz metrekare ve bir tane daha altı yüz yirmi iki metrekare var. Tabii hani bölünürken beş on metrekare şeyler, sınırlar oynayabilir. Onların zaten tam planını isteyen müşterilerimize göndeririz. Onda bir problem yok.
Evet, şöyle şu an arsamızın içerisine girdim zaten. Ee, dediğim gibi üç adet arsa çıkıyor buradan. Şöyle ilerliyorum. Zemin yapısı olarak dümdüz. Etrafı komple ağaçlarla çevrili zaten. Ee, köyün hemen kenarında yer alıyoruz. Yani böyle çok köyün içi de değil. E, köyden uzak bir yerde de değiliz. Tam böyle sakin sakin kafa dinleyebileceğiniz, evinizi yaptığınızda rahat rahat oturabileceğiniz bir yerdeyiz. E, karşıda Gökçesu Osman Pazar Köyü'nün manzarası var. Onu söylemiştim zaten. E, elektrik dibinde, e, hiçbir problem yok. Telefon, internet full çekiyor. Havadar bir yerdeyiz. E, Gönen Manyas asfaltına yakınız. E, dediğim gibi e, bölün, bölünme planı için zaten iletişime geçtiğinizde planı da göndeririz. Hangi arsayı isterseniz o arsa için de yardımcı oluruz. Bu şekilde bir arsamızdayız. Ee, bulunduğumuz köyde market, kahve, cami hepsi bulunuyor zaten. Gönen'den de sürekli Manyas arabalarıyla ulaşabilirsiniz köye. Yarım saatte bir Gönen'den Manyas arabaları kalkıyor. Yani aracı olmayan müşterilerimiz için herhangi bir ulaşım sorunu da yok. Arsamız bu şekilde. Zaten resmi yollarını göstermiştim. Dediğim gibi drone çekiminden sınırlarına ulaşabilirsiniz. Yine merak ettikleriniz için detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.